Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönül dostlarım. Bugün sizler için yine sizlerin çok merak ettiği bir açılımla sizlerle birlikteyim. Kolektif enerjimin bu açılıma ihtiyacı olduğunu düşündüm, taşındım. Bireyselden gelen sorularla da dedim ki an enerjisiyle e, aklımdaki kişiyle ilgili önümüzdeki günlerde neler yaşayacaksak, neler olacaksa hepsine bir niyet alacağım. Bakalım an enerjisiyle önümüzdeki günler aklınızdaki kişiyle aranızda yaşayacaklarınıza dair ayrı olabilirsiniz, iletişim halinde olabilirsiniz, dargın olabilirsiniz ya da görüşüyorsunuzdur ama şehir ya da ülke mesafesi vardır gibi gibi gibi. Hiç fark etmez. Burada sadece aklınızdaki kişiyi ve kendinizi niyet alıyorsunuz ve önümüzdeki günler aşk hayatınızda, ilişkinizde neler yaşayacaksanız Makbuş Abla kanalı aracılığıyla mesajları almaya niyet ediyorsunuz. Bu kadarcık, tamam mı? Hadi bakalım. Evet canım gönül dostlarım. Her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı siz canım gönül dostlarıma niyet alarak şöyle bir karıştırıyorum ve her zaman olduğu gibi evet şöyle kartlarımı YouTube kanalımın ailesine, yani YouTube aileme niyet ediyorum. Sizlere niyet alıyorum ve kartlarınızı hemen seçiyorum. Evet, sizler de ben kartlarımı seçerken odaklanabilirsiniz, rezone olabilirsiniz. Ve tabii ki aklınızdaki kişiyi her zaman dediğim gibi önce can, sonra canan mottosuyla önce kendinizi sonra aklınızdaki kişiyi niyetinize alarak şöyle bir düşünün bakalım. Önümüzdeki günler neler yaşayacaksak an enerjisiyle mesajları almaya niyet alıyorum diye <clears throat> odaklanabilirsiniz. Enerjinizi kartlarıma yansıtabilirsiniz. Ve tabii ki bu açılımların bütüne ve kolektife ve genele hitap eden açılımlar olduğunu da lütfen unutmayın. Siz kendinize, kendi hikayenize uyan kısımları lütfen sevgiyle alıp kabul edin. Eğer ki daha bireysel, daha kendime ait özel açılımlar istiyorum diyorsanız da tabii ki YouTube videolarımın altında olan videolarımın alt bandındaki iletişim hattımdan lütfen yazarak benimle irtibata geçebilirsiniz.
Ee, ayrıca YouTube kanalıma ilk kez denk geldiyseniz, eğer ki bir tavsiye üzerine ya da tesadüfen buradaysanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ki zaten benim bakımlarım sadece YouTube aileme odaklı. <clears throat> Ayrıca tabii ki bu arada sesim çok yorgun, affınıza sığınıyorum. Çok yoğunum çünkü yoğun bir tempodayız çok şükür. E, bu yüzden affınıza sığınıyorum. Evet, e, lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorumlar ve beğeniler bırakmayı unutmayın. Ayrıca süper teşekkürlerle de kanalıma destek veren herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Ve evet, hemen kolektif enerjime niyetle kartlarınızı açıyorum. Bu arada yorumlarınıza hayranım. Çok teşekkür ediyorum. Harikasınız. İnanın yani e, o yorumlar benim için o kadar kıymetli, o kadar değerli ki bazen e, yakın çevremde olan dostlarıma, sevdiklerime bunu söylüyorum, paylaşıyorum. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Gerçekten yani e, o, o kadar güzel yorumlar, o kadar güzel, ay maşallah, sübhanallah diyeyim, geri dönüşümler alıyorum ki sizlerden. İnanın e, bana bu trilyonlara bedel. Yani bunun e, bedeli zaten ölçülemez. Yani manevi değeri benim için çok kıymetli. Yani ben her zaman diyorum, inanın hani bazen insanlara para verseniz o yorumları yaptıramazsınız, yazmazlar. Yani o kadar gönülden, o kadar kalpten, o kadar güzel niyetlerle geliyorsunuz ki inanılmaz mutlu oluyorum. Yani sizin mutluluklarınızı okuduğumda, duyduğumda sizinle birlikte ben de mutlu oluyorum. O yüzden istiyorum ve diliyorum ki bu güzel yorumları yapan herkesin dileği, muradı, isteği tez vakitte gerçekleşsin. Hadi bakalım. Şimdi aklınızdaki kişiyle an enerjisiyle önümüzdeki günler yaşayacaklarınıza dair e, benim öngörülerimi, mesajlarımı bir alın bakalım. Şimdi bakın. Niyet ettiğiniz kişiyle bağlantılı onlu bir zamandan beri e, bir üzüntü ve gözyaşı yaşamışsınız. Yani bu videoyu izlediğiniz andan itibaren geçtiğimiz on saat içinde, on gün içinde, on hafta, on ay neyse ya da onlu bir tarihten beri gerçekten sizi üzen, kıran, bakın sizi gözyaşlarına boğan belki de olaylar yaşadınız. Belki ayrısınız, belki dargınsınız, belki kırgınsınız, belki iletişim halindesiniz ama sizi üzdüğü, kırdığı, ağlattığı için mutsuz olabilirsiniz. Ve özellikle de son dörtlü zaman, bakın bir onlu zamandan başlayan bir olay var. Geçmiş için konuşuyorum.
Ve e, son dörtlü zamanda özellikle de çok ciddi anlamda sıkıntılar yaşamışsınız ve bu sıkıntılar belki ilişkinizi, belki hayatınızı fazlasıyla etkilemiş ve bu da sizi çok üzmüş ve yormuş olarak gözüküyor. Ki bir de burada da bir e, ihanet söz konusu. Şimdi ihanet, e, şöyle söyleyeyim, burada bir kısırlık var, bu ilişkide verimsizlik var, bir ihanet var. E, ya da böyle e, işte sadece bu ilişki için değil, genel anlamda e, ne zaman böyle bir ilişki içerisinde kendimi bulsam ya da ciddiyete gitsem ya da bir evlilik var ise e, kolektifim için konuşuyorum. E, yani bu ilişkide böyle tutunduğum bütün dallar elimde kaldı. Neye dokunsam e, istediğim gibi olmadı, sonuca gidemedim dediğiniz bir durumu yaşamışsınız. Şimdi bu yüzden dolayı da hani ihanetle de ilgili biliyorsunuz, hani illa bir kadın bir erkek değil derim her zaman. Ee, belki de e, yarı yolda bırakıldınız, belki de ihtiyacınız varken yanınızda olmadı aklınızdaki kişi gibi gibi gibi, yine hep dediğim gibi siz kendi hikayenize, kendi senaryonuza göre alın burada. Şimdi bakın canım gönül dostlarım, yakın bir zaman dilimi içerisinde bir kere bu döktüğünüz gözyaşlarıyla ilgili ya da sizi üzen durumlarla ilgili karşınıza bazı fırsatlar çıkacak. Bu fırsatları değerlendirin. Şimdi bunlar nasıldır? Örneklendireyim hemen. Şöyle e, hani böyle e, mecaz olarak vereceğim bu örneği, misal olarak. E, şöyle ki belki de çok kırıldığınız, üzüldüğünüz konu her ne ise bu konuyla ilgili belki de karşınıza kendinizi e, anlatabileceğiniz, ifade edebileceğiniz bir ortam çıkar. Burada kendinizi anlatabilirsiniz ya da kırgın ya da dargınsanız bir yerde karşılaşıp yüz yüze gelebilirsiniz, ona anlatabilirsiniz düşüncelerinizi ya da doğruları. Her neyse işte yine kendinize göre alın burada. Yani bu şekilde bunun, bu ve benzeri gibi gibi olaylar ya da tesadüfler, fırsatlar karşınıza çıkarsa bunları önümüzdeki onlu zaman dilimi içerisinde özellikle değerlendirin. Kaçırırsanız bu sefer de ah vah tüh ben niye konuşmadım, niye anlatmadım, niye söylemedim, niye işte bunları ispat edebilirdim, etmedim gibi gibi düşünceler içerisinde olmayın. Benden söylemesi. Yine önümüzdeki dokuzlu zaman içerisinde niyet ettiğiniz kişiyle, aklınızdaki kişiyle ilgili bir ortamda, bir kutlamada, bir cemiyette karşılaşabilirsiniz. Bu bir eğlence olur, düğün dernek olur, Bir cemiyet olur, yani yüz yüze gelebileceğiniz ya da iş toplantısı olur, neyse yani bir cemiyet, bir ortam, bir topluluk gündeminizde olacak. Böyle bir yerde karşılaşabilirsiniz. Ha bizim böyle bir ortama girmemiz e, imkansız diyorsanız da tesadüfi bir şekilde de bir yerde karşılaşmanız söz konusu olabilir. Ve bu karşılaşma bakın yine fırsatlarla da geldi. Ee, belki o anda bir güvensizlik ve korku yaşayabilirsiniz. Kendinize olan özgüveninizi kaybedebilirsiniz. Ama burada yine kartlardan gelen mesaj size şu. Özellikle aklınızdaki kişiyle ilgili ne kadar kendinize özgüvenli davranırsanız, ne kadar kendinizden net ve emin olursanız bunun karşılığını fazlasıyla alacağınızı söylüyor. Aklınızdaki kişinin aslında hala size ayrıcalıklı gördüğü, yani onun için evet gerçekten farklı ve ayrıcalıklı bir yerde olduğunuz mesajıyla devam ediyor kartlarım. Ve her iki tarafında birbirine aslında gerçekten saplantılı duygular ya da saplantılı bir ilişki ruh hali e, var. Ve bunun yanında belki de evliliğe giden bir yola girmiştiniz, belki adını koymuştunuz ilişkinin, belki de evliydiniz, belki ex eşiniz, belki de evliliğe gidecektiniz. Yani çünkü burada bir ciddiyet de söz konusu. Takıntı ve saplantılı ilişki haricinde konuşuyorum bunu tabii. Ee, böyle bir durumda söz konusu ise zaten aklınızdaki kişinin hala bakın sizde bir, sizin bir ayrıcalıklı olmanızla birlikte hala size bir iyilik, bir lütuf ya da bir güzellikle gelme düşüncesi ve niyeti var. Ve size verilen bir dörtlü zaman var ki kartlarım aracılığıyla. Bu dörtlü zamanı lütfen iyi değerlendirin. Bakın fırsatlar var, topluluk ve cemiyet var. Ve bir de karşınıza gelecek güzel bir aklınızdaki kişinin size bir iyilikle, bir lütufla, bir güzellikle, belki de elinde çiçeklerle kapınıza gelmesi gibi. Belki de elinde bir yüzükle, her neyse siz nasıl istiyorsanız, nasıl niyet ediyorsanız öyle alın burada. Böyle bir gündeminiz olacak. Ne zaman? <clears throat> Önümüzdeki dörtlü zaman. Ve uzun zamandan beri istediğiniz, dilediğiniz, hatta bilir kişilerden akıl fikir aldığınız, hani ilmine, bilimine güvendiğiniz, inandığınız kişilerden yol yordam görmeye çalıştığınız bir konuda da yine aklınızdaki kişiyle ilgili bir ilerleme yaşayacaksınız. Sadece burada ilişkilerde belki düzensizlik yaşamış olabilirsiniz. Özellikle aşk hayatınızda ve ilişkinizde işte bir var bir yok, bir dargın bir barışık, bir gelen bir giden ilişki içerisindeyseniz. Bakın burada ama aklınızdaki kişi ama siz. Şimdi o düzensizliğin bir sona e, ereceğini, o düzensizlikte ortak bir noktada buluşulacağını söylerken yine kartlarımdan gelen mesaj size şu mesajı da veriyor.
Özellikle aklınızdaki kişi size bir şeyleri anlatmak isteyebilir ya da bir şeyleri ifade etmek isteyebilir kendine göre. Kendini aklamak isteyebilir, işte belki e, siz haklısınızdır ama kendini haklı çıkarmaya çalışabilir gibi gibi, yine kendinize göre alın burada. Bir konuşma yapmaya çalışacağını da söylüyor kartlarım önümüzdeki günler için. Sadece burada güzel olan, hani kendinizi bu ilişkide kısır, verimsiz, işte bu ilişki verimsiz bir ilişki, kısır bir ilişki, işte e, bir şeyler istediğim gibi gitmiyor, böyle hep bir rölantide, hep aynı tempoda dediğiniz konuda e, bir bitişle yaşıyorsunuz. Yani e, bu ilişki böyle bir çiçeklenmeye, filizlenmeye başlayacak gibi gösteriliyor. Hadi bakalım diğer kartlarımızdan gelen mesajlar neymiş? Bakın şu anda an enerjisiyle kendinizi bu e, bağlantıda e, çaresiz hissediyor olabilirsiniz. Zaman zaman umudunuzu yitirdiğiniz e, anlar dahi gündeminizde oluyor. Ama ve lakin bakın ayrılıkla geldi zaten. Ee, özellikle aklınızdaki kişinin sizden ayrıldığını, sırtını döndüğünü e, ve e, uzaklaştığını ya da mesafeler girdiğini, bakın şehir olur, ülke olur, e, bu mesafelerin de sizi tasalandırdığını, üzdüğünü ve kederlere boğduğunu söylerken kartlarım, evet şu anda belki kendinizi bir kapana kısılmış duygusu içerisinde, hatta zihin ve düşüncelerinizde bile e, bu kapana kısılmış duygusuyla devam ettiğinizi söylerken, alın buyurun önümüzdeki günler için an enerjisiyle kartlarım size diyor ki aslında aklınızdaki kişinin, ki burada da zaten ilk başta ayrıcalıklı bir yerde olduğunuzu söylemişti kartlar. Aklınızdaki kişi aslında size karşı içten duyulan yakınlığını, bağlılığını, e, hatta size samimiyetle sözler vererek, samimiyetli yani e, samimi olarak içten sözler vererek size geleceğini ve özellikle de yolunuzun ve yönünüzün aydınlanacağını bu bağlantıya dair, özellikle de bir konuyla ilgili anlaşamadığınız, orta yolu bulamadığınız bir konuyla ilgili de aydınlanacağınızı, ayrıca da e, yine belki de bildiğinizi zannettiğiniz bir şeylerin aslında öyle değil de farklı olduğunu göreceksiniz aklınızdaki kişi tarafından. Sadece burada bakın, ee, özellikle aklınızdaki kişinin mecburi bağımlılıkları ya da bağlılıklarıyla bağlantılı, yani e, aslında o bağlantılarından ya da bağlılıklarından kurtulmak istediğini ama mecburi olduğu için kurtulamadığını göreceksiniz. İşte bu nedir? Bir e, belki bir bağımlılığıdır. İşte alkol olur, başka bir şey olur. E, ya yine kendinize göre alın burada. Örnek olarak veriyorum tabii bunu.
E, ya da bir e, insan da olabilir bu, iş bağımlısı da olabilir. Yani bu şekilde düşünün yine kendinize göre. Ama burada bir mecburiyetini ve bunu e, hani benim iradem dışında ben aslında kurtulmak istiyorum ama bir türlü kurtulamıyorum dediği şeylerin de gün yüzüne çıkacağı bir süreciniz var. Sadece burada özellikle önümüzdeki günler, bakın aklınızdaki kişiyle yaşayacağınız biraz e, hareketli bir gündem var. Evet, sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz, ayrılıklar var ama kendini bir şekilde bakın size ifade etmek için gelecek zaten. Burada iç sesinize güvenin, hissiyatınıza güvenin. Dışarıdan gelen e, yanlış konuşmalar ya da kafanızı bulandıracak, öngörülerinizi kaybettirecek kişi ya da kişilere bence izin vermeyin. Çünkü kartlardan da gelen mesaj bu. Dışarıdaki seslere, gürültüye kendini kapat diyor. İç sesini dinle. Aklındaki kişiyle önümüzdeki günlerde zaten e, ortak noktalarda buluşup çözüme gideceksin. Şimdi burada mecbur olduğun ne varsa bakın e, senin isteklerinin aslında çok önemli olduğunu biliyor aklındaki kişi ama bu istekleri karşılayamadığı için de e, bazı konularda senin istediklerini e, sana veremiyor. Örnek vereyim yine burada, belki bir e, evlilik istiyorsun örneğin bu ilişkide ama aklındaki kişinin buna gidebilmek için e, aşması gereken engeller vardır gibi ya da buna benzer olan kısımları yine kendinize göre alın. Böyle bir durumla ilgili de biraz daha sabırlı olmanda fayda var. Ama burada her ne olursa olsun bakın farkındalıkla geliyor kartlar. Zaten aranızda bir farkındalık var. Yani bu ilişkide siz e, aklınızdaki kişi tarafından ayrıcalıklı bir konumdasınız. Sizin bir farkındalığınız var. Sadece burada e, evet önünüzde belki bir karanlık var ama bu karanlığı da aşacağınız bir sürecin içerisine gireceksiniz. Hırs çok yapmışsınız. Yani bakın aklınızdaki kişi sizin hırsınızın, belki de kıskançlığınızın farkında. Burada sadece size diyor ki aklınızdaki kişi, o hırs ve kıskançlık yüzünden gözüne inen bir perde var. Bazı şeylerin farkına varamıyorsun. Silkelen bir kendine gel diyor. Ve yine önümüzdeki günler an enerjisiyle aklındaki kişiyle ilişkini bir koruma altına al diyor yine kartlar. Çünkü burada belki de göze nazara, ki ben bunu hep söylerim, belki de göze nazara gelen de bir ilişki yaşıyor olabilirsiniz. Bu yüzden kendinizi koruma altına alın. Evet, yaşanılan belki bazı hayal kırıklıkları oldu ama bu hayal kırıklıklarını artık e, sona erip gerçeğin ortaya çıkacağı bir gündem olacak. Evet, güç, çok güçleneceksiniz. Yani burada ilişkide zaten belki de güç savaşları da yaşıyor olabilirsiniz. İşte senin dediğin olacak, benim dediğim olacak gibi.
İnatlaşmalar da olabilir. Ama burada e, her iki tarafında her ne olursa olsun bu güç mücadelesine rağmen de güçlü bir bağlantısı var. Yani ne senden gidiyor ne sana geliyor gibi bir bağlantınız var. Ama burada e, gücünüzü doğru kullandığınızda, doğru zamanda doğru hareket ettiğinizde kazanan siz olacaksınız. Bu yüzden biraz daha sakin kalmanızda fayda var. Ve bakın önümüzdeki günler an enerjisiyle aklınızdaki kişiyle aranızda en önemli mevzulardan biri de bağışlama konusu olacak. Affetme konusu olacak. Çünkü burada bir şeyleri tamamen bitirip yepyeni bir başlangıca gidebilmek adına, belki de yeniden doğuşu yakalayabilmeniz adına bir şeyleri affedip, kapatıp, bağışlayıp e, yeniden bir başlangıç, temiz bir sayfa açmanız sizin ve ilişkinizin hayrına olacak. Tabii ki burada da en büyük pay size düşüyor. Çünkü ne, niye? Burada siz Makbuş abladan bir rehberlik alıyorsunuz. E, aklınızdaki kişinin bunlardan bir haber. Bu yüzden de benden söylemesi diyorum. Hayat sizin hayatınız. Evet, bugün de benden bu kadar. Yine benimle olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki benimlesiniz. İyi ki Makbuş ablaylasınız. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.